Kameramanın ya. Bilmiyorum lan orada
Bilmiyorum.
Arkadaşlar, yazı tura atalım mı sahalar için yoksa direkt başlayalım mı? Direkt başlayalım. Sahalar seçtiniz mi? Fark etmez ya. Böyle başlayalım. Tamam. Sakatlıksız güzel bir maç olsun beyler. İlla ki itiraz olacak ama.
Sevdin mi? Hı? Sevdin mi? Ha. Hodri Meydan ekranlarına hoş geldiniz. Yaklaşık bir haftalık bir aranın ardından yeniden beraberiz. Bayramdan sonra Last Shot Vega F C maçıyla beraberiz ve ilk düdük geldi, mücadeleye Vega F C başladı.
Kaleye dön, kaleye, kaleye dön ya.
Araya girdi orada Eray, ona yapılan hareket. Eray kendini yere bıraktı. Maçın hemen ilk pozisyonu. Diğeri önemli bir sakatlığı yoktur Eray'ın. Fatih şimdi. Taylan. Emrullah'tan yeniden Fatih'e. Pas hatası girdi yine Adnan kaleye bakacak. Çekti önünü, boşaltma çabası. Çaprazdan bir şut. Top üstten dışarıda. Adnan yine girdi araya. Yine attı şutu. Çerçeveyi bulmadı bu şut. Atakan. Adnan yine baskıda. Atakan'dan araya girdiler şimdi. Semih. Fatih girdi araya. Eray döndü kaleci Mehmet'e. Mehmet'ten Yalçın. Orada hareket denemedi. Taç. Koray şut deneyecek. Kötü. Üstten dışarı gitti top.
Semih şimdi. Yalçın gösterdi kendini. Semih arkaya doğru Anıl kafası Eray. Kucağına gelen topta hata yapmadı. Başladı eliyle hemen. Koray. Geriye pas. Fatih çıkmadan yetişti. Sonrasında Eray. Baskı Anıl'dan. Eray kullanacak out atışını. Kısa başladı Koray'la. Adnan yine orada baskıda. Mustafa dönemedi. Sonrasında müdahale. Tayland'dan. Semih kullanacak atışı. Geride Eray. Onun pası. İsa Yalçın. Adnan kaçmıştı, atmadı ona. Pas ka- top kaybı da geldi. Taylan. İsa karşıladı. Yalçın şimdi. Yalçın attı çalımı. İsa orta alanda pası Anıl'a. Anıl iyi döndü. Anıl pası Adnan. Şut açısı bulursa vurur. Vurmadı. Şimdi Anıl. Kaleye bakacak. Anıl önü kapandı. Fatih orada. Taç. Anıl kullanacak. Yalçın da içeri girdi. Top bekliyor içeride. Semih şimdi. Semih kaybetmedi Mustafa. İsa. Mustafa araya girdi. Karşı karşıya kalacak şimdi. Mustafa top ağlarda. Mustafa hatayı affetmedi. Öne geçti Vega F C takımı. Araya girdi, golünü attı. Baskılı başlayan taraf Last Shot takımıydı ancak golü buldu Vega. İsa şimdi. Eray. Terse. Semih. Adnan'dan koşu var ona doğru. Atakan girdi araya. Taç. Semih kullanacak, yine uzun gönderdi. Taylan kafa ters. Eray. Koray şimdi. Çekti terse Mustafa'ya iyi top. Semih girdi araya. Çıkmadan yetişemedi taç. Fatih kullanacak. Koray'la kullandı hemen. Şöyle bir baktı Koray arkadaşlarına. Atakan şimdi. Adnan girdi araya. Adnan atamadı çalımı. Koray, Emrullah. ikiye bir gelmedi Yalçın. Gelişi güzel gönderdiği top. Out.
Koray kontrolü iyi. Emrullah'tan koşu. Top kaybı orada. Semih girdi araya. Anıl şimdi kaybetti topu Mustafa. Mustafa. Koray'a zor top. Yetişti aldı Koray. Geride Atakan. Ondan Taylan. Koray şimdi. Arkaya doğru Semih orada. Semih iyi çıktı. Semih şık hareketler, kaybetti topu. Mustafa geliyor yine. Müdahale Eray'dan. Pahalıya mal olabilirdi o hareketler Semih'e. Fatih şimdi şut pozisyonu, top dışarıda. Fatih'in şutu. Yandan dışarı gitti top. İsa. Yerden arkaya. Anıl'ı düşündü. Out. Düzeltiyorum, taç. Fatih kullanacak. Uzun gönderdi. Koray göğsüyle indirdi orada İsa. Orta alanda İsa geçti rakibini. İsa. Eray. İçeri çevirme düşüncesi, Emrullah ayak koydu. Taç. İsa. İsa orta. Kafa. Savunmada Fatih'ten. Korneri kullanacak Adnan. Eray. Adnan çaprazla. Attı fake'ini. Şimdi İsa. Semih. Atakan. Eray'a bıraktı. Eray'dan uzun top. Bir kaleden diğerine giden bir top oldu bu. Mehmet kontrol etti. Şimdi pası Eray'a. Anıl. Anıl. İsa. İsa içeri düşündü Eray. Adnan'ı düşündü, İsa gelmedi top ona. Şimdi Koray. Arkada bomboş. Yalçın geldi, kapatacak onu. Top hala Koray'da. Koray. Önü kapandı. İnecek çizgiye çevirdiği top. Semih. Anıl'dan koşu var. Oraya doğru. Anıl izin vermedi Atakan. Yerde bir de oyuncu var. Lasya takımından Semih yerdeydi. Şimdi kalktı, hemen başladı oyun. Yalçın. Adnan. Eray. İsa. Ondan Yalçın, hazırlık pasları bunlar. Yalçın hata geldi. Taç topta bize kadar geldi. Eray.
İsa. İsa. Anıl. İsa yine iyi paslar bunlar. İsa pası Anıl bomboş önü çekti. Anıl kapattılar onu. Şimdi Semih. Vurdurmadılar. Savunmada çok kalabalık Vega F C takımı. Şimdi Mustafa ile atak şansı. Koray. Mustafa. Koray yeniden. Adnan giremedi araya Atakan. Fatih oyunda tuttu. Semih karşıladı. Koray şimdi. Koray kale. Top dışarıda. Koray'ın şutu. Dışarı gitti top. İsa. Anıl. Adnan şimdi. Adnan top ağlarda. Çok organize geldi Last Shot takımı. Eşitliği yakaladı. Denge geldi mücadeleye. Taylan. Savunmanın göbeğinde. Şimdi pası Atakan'dan yeniden Taylan'a. Taylan derin top geçmedi. Atakan şimdi. İsa girdi araya. Adnan koşuyor attı. Taylan karşıladı onu Adnan. Eray. İsa. Anıl. Mustafa. Mustafa kazandı. Semih'le mücadelesi. Oyna dedi hakem, oyna dedi. Şimdi İsa. Geçmedi top. Emrullah orada. Yalçın'la birebir de. Pası Koray'a. Semih hızlı geldi, girdi araya. Şimdi çıkaracak takımını. Semih önü boş. Semih! Yandan dışarıda top. Direğin yaladı, dışarı gitti. Kendi yarattı hata. Şutu çekti. Az farklı dışarıda top. Koray. Mustafa. Mustafa şut! Mustafa! Öne geçti yeniden Vega takımı. Yine Mustafa. Semih.
İsa. Eray. Terste koşu vardı, geçmedi top. Yeniden İsa şimdi. Semih ileri çıktı. Bu dakikalarda Eray. Geçmedi top taç. Anıl geçemedi Mustafa'ya. Fatih gideni de arkadaşlarına uzun gönderecek. Atakan'la oynadı. Şimdi Eray girdi araya. Anıl. Anıl top dışarıda. Müdahale var mı? Evet, korner. Last shot takımı kullanacak. Atışı Adnan'la. Adnan arkaya orta. Semih kafa. Yandan dışarı gitti top. Koray. Emrullah koşuya attı. İsa ile birebir de. Mustafa şimdi. Koray yeniden. Anıl giremedi araya. Semih şimdi. Semih pası Anıl. Anıl'dan yeniden Semih iyi geldiler. Şimdi Adnan. Semih Atakan girdi araya. İsa. İsa. Top hala onda. Anıl. Taylan karşıdan Anıl'ın önünde kaldı. Taylan'ın müdahalesi. Yeniden Anıl aldı şimdi. Eray. İsa şık pas. Kaleci Eray. Adnan'ın şutu. Korneri işaret etti hakem. Eray kullanacak. Korneri. Yalçın da çıktı savunmadan ileri. Semih harika. Fake. Hakemin yine düdüğü var. Ama neden?
Sanırım atışı tekrarlattıracak hakem. Semih. Fatih döndürmedi onu taç. Eray Semih'le kullandı. Semih, Mustafa her yerde. Ayak izi var bugün. Fatih kullanacak. Taç atışını uzun gönderdi. Kimse yok o noktada. İsa. Mustafa yine girdi araya. Mustafa şut. Mehmet. Bu kez golü yapamadı. Atakan kafayla karşıladı. İsa. Adnan şimdi. İsa yeniden. Eray. Ata Taylan girdi araya.
Siyah atar, siyah atar.
Taçı kullanacak Koray'la Vega F C takımı Atakan. Emrullah. Adnan. Adnan kaleye baktı. Yandan dışarıda top. Adnan'ın şutu. Bomboştu önü. İsabet yok. Eray. İsa şimdi şut pozisyonu, şut! Mükemmel gol! Mükemmel gol, mükemmel! İsa Cengiz eşitledi yine skoru. iki ikilik eşitlik var mücadelede. İsa kafayla girdi araya, Adnan şimdi. Adnan! Üstten dışarıda top. Eray uzun başlamak istedi. Taça gitti top. İsa araya. Adnan şimdi aldı. Anıl da orada. Emrullah. Mustafa terste.
Hocam böyle bir giriş yok ya.
Mustafa. Sarı kartı Semih gördü.
Korneri kullanacak Koray. Koray arkaya doğru Mustafa yükseldi, vuramadı. Şimdi İsa ile kontra şansı. Anıl fırladı. İsa. Semih şimdi çevirdi Anıl. Eray bıraktı İsa, Eray. İsim vermedi Eray. Koray şimdi. Dışarıda top taç. Koray kullanacak taç atışını. Mustafa. Anıl şık çekti. Topu kaybetti. Şimdi Fatih. Emrah. Koray. Koray. Mehmet. Sonrasında savunma korner. Emrah kullanacak korneri Vega F C takımında. Arkaya doğru, çok arkaya taç. İsa. Anıl. Anıl çekti. Anıl. Savunmada müdahale. Şimdi Semih. Semih. Müthiş hareketler Semih'ten. Nazarımız değdi, topu kaybetti. Emrah şimdi. Yanında Koray. O Mustafa ile oynadı. Mustafa'dan Koray yine kaleye bakacak, şut. Yalçın. Penaltı itirazı orada. Korner. Emrah kullanacak korneri. En geride Fatih. Kaleye bakacak. Fatih. Savunma. Sonrasında zannediyorum bir hakemin düdüğü var. Penaltı. Mustafa dikti topu penaltı noktasına. Hat-trick'e çok yakın Mustafa. Mustafa topu ağlarda. Yeniden öne geçti Vega takımı. Yine Mustafa. Bravo Mustafa.
Koray şimdi. Ondan Fatih. Atakan. İsa şimdi çevirdi içeri. Adnan. Kontrol edemedi sonrasında Eray. Korner. Anıl. İsa. Eray. Adnan. İsa. Mustafa yine girdi araya. Çok şık girdi. Çekti ama bir türlü kaybetmiyor topu. Mustafa. Koray. Semih şimdi iyi geçti. Çevirdi içeri, arkada Adnan, Eray. Mükemmelsin Eray. İsim vermedi Eray. Anıl. Eray şimdi. Eray. Adnan. Semih şimdi şut, savunma. Sonrasında korner. İlk yarının da son anlarına yaklaştık yavaş yavaş. üç ikilik Vega F C üstünlüğü mücadelede.
Gel bakayım. Gel.
Yalçın. İsa.
Oynat. Oynat.
Anıl döndü. Pası şimdi Eray'a. Eray inecek çizgiye indi. Topu da adaşı Eray aldı. Yalçın.
Oyna oyna.
Koray. Ontan savunmanın göbeğine Taylan. Bosun gönderecek. Yalçın karşıladı. Mustafa kullanacak atışı. Terse. Kötü top taç. Adnan. Adnan İsa. İsa top dışarıda. Yan ağlarda kaldı top. Eray kullanacak. Out'u taç.
Sol kapat Emrah, sol kapat. Bekle abi, bekle abi.
İsa. İsa şut Eray. Korner.
Eray. Eray. Yalçın şimdi. Yalçın terse. Taylan girdi araya, taç. Semih kullanacak atışı. Eray. Yalçın. Yeniden Eray. Ayağa paslar. Anıl. Çok iyi paslar bunlar İsa. Nazarım bugün nazarım değiyor. Mustafa. Çaprazda. Mustafa çevirdi içeri savunma. Dönen top yine Mustafa'da. Koray top dışarıda. Anıl şimdi. Artık ilk yarıda son anlar mücadelede. Adnan Şıkçalım. Şimdi bıraktı Eray'a. Çaprazda Eray. Atakan karşıladı onu. Eray önü kapalı. Eray şut. Kornere çıktı top. Eray. Anıl. Atakan girdi araya. Ufak bir karambol orada.
Tamam Mustafa gitti, Mustafa gitti. Karşıla.
Yalçın. Eray. Semih. Semih. Adnan topu ağlarda. Yeniden eşitlik geldi mücadeleye, Adnan attı. üç üç oldu durum. Ve mücadelede ilk yarının son düdüğü geldi.